Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Metin iki videosuna kardeşim. Şimdi ben video dışında bir yakut bastım. Ya, yakut'u sattık ki ayrıyetten bir kardeşimize ya borcumuz var. bir nokta on won ya onu vereceğim ya ayrıyetten ya ep çekilişimiz var. Ya ben ufaktan bir ep aldım ya biraz şey çevireceğim. Ya çark çevireceğim. Bakayım sizlerle beraber deneyimledim. Ya seviye ikiye çıkarsak ya çok güzel olacak. Ya biraz bizim eksiğimiz var. Sizlerle beraber dedim bir çevirelim. Ya şöyle bir yedi yüz epe kadar bakayım seviye ikiye çıkmazsa ya eğer ya kendim artık ya çark çevirmeyeceğim. Bir kostüm alırız artık. Ya çarımızı ya kasmamız lazım artık. Bir doksan beş seviyeli ya bu görünmesi lazım. Büyülü orman yapmamız lazım bakayım. Farm yapacağız orada. Ne yapacağız, ne gideceğiz. Zarar kar videoları çekeceğiz. Güzel gidiyor şu anda arkadaşlar. Bakalım ya çevirelim. Oo, ya otuz günlük ay feneri sandığı. Ya çok güzel olur eğer gelirse. Gelebilir mi? Bakayım. Gelmez abi. Gelme ihtimali yok. Ya keşke gelseydi. Ya çok güzel olurdu. Ya aura var ya bunlar da arkadaşlar ya çok para etmiyor. Hani ben ya bunu fark ettim. Hadi gel. Oo, gelmedi. Ya dediğim gibi yedi yüz epe kadar eğer çıkarsak ya çok güzel olacak. Bir de arkadaşlarım ben şimdi elli hepinizi aldım. Dediğim gibi biz söz verdik. Sözümüzde ya duracağız. Mert adam zaten kardeşim sözünde durur. Tamam mı? elli epler burada hazır. Videoyu kardeşim izleyip like atmayı unutmayın. Dediğim gibi her videomuzda bak ya elli ep veya yüz ep belki daha fazla ep kod olabilir. Bilginiz olsun. Her videomuzu dikkatli izleyin. Her hafta düzenli olarak ya üç kardeşimize elli ep vereceğiz. Tabi bu ve çekiliş olacak. Bilginiz olsun. Bu hafta cumartesi yapacağımız çekilişi pazar gününe erteledim. Videonun içinde var. Detaylı anlattım. İzlerseniz sevinirim. Arkadaşlar şimdi cumartesi yapacağımız çekilişi ben ya pazar gününe ertelemek zorunda kaldım. Ya çalışıyorum ya biraz işler yoğun. Malum ya Ramazan da geldi.
Tuttuğunuz oruç, e, tuttuğunuz oruçları Allah kabul etsin. Hayırlısıyla şu şey Ramazan'a bakayım sağ salim atlatabilirsek ya çok güzel olacak. E, ayrıca arkadaşlar bir de bak şimdi şöyle bir sıkıntımız da var. Videoları bak kardeşim izleyin hani. Ya çekilişteki ben bu yorumlara baktım. Hani bir kardeşimiz mesela yorum yapmış, tamam mı? Hani belki o dakikada değil. Yani ya pek aldanmayın hani hiç. Onlara da hani ben yine sizi şey yapmayayım, şaşırtmayayım, size bildiğinizi yapın. Dediğim gibi ya çok aldanmayın. Herkes kendi yorumunu ve kendisi yapsın. Ya bir de ya ayrıyetten ben şöyle bir ya kendimce ya bir şey yapmayı planladım. Ya ne diyeceksiniz? Çok güzel bir soru. Ben size şöyle diyeyim. Ee, şimdi ya bazı videolarımızda ya app kuponları ya olabilir mesela videonun içinde. Ya bu yüzden mesela ya bu şey ya kanalımıza sen abone değilsen kardeşim gel ya abone ol, bildirimleri aç. İlk gel mesela belki hani ilk yedinci dakikada ya bir ya kod var mesela. Ya elli şey ya elli veya yüz app, yüz elli app. Anladın mı? Hani ben zaten bunları ya kodu nereden aldım falan zaten açıklama bölümüne ya yazmış olurum derken bir sonraki seviyeye attı bizi. Ya burada yaklaşık ben bin ep harcamak istiyorum. bin epe inşallah güzel şeyler çıkartırız. P T S'una çıkarsa ayrıyetten çok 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 güzel olacak. Demirci el de olabilir. Aa, kardeşim Efsun nesnesi vermene gerek yok ki bana ya. İki tane demirci var ya tam arasına atıyor. Bak gördünüz mesela. Yağma, yağma kartı. Ya ben Vayne, Vayne bekliyordum aslında. Vayne çekecektim. Vayne dedim gelmez. yirmi sekiz günlük yağma kartı geldi. Çok güzel oldu bu. Ya Vayne gelirse çok işimize yarar. Ya ben ayrıyetten şöyle bir iki yüz üç yüz hep premium dükkan açmayı planlıyorum. Demirci at bari kardeşim. Ya olur ya. Bu neymiş? Kor, soylu, tamam güzel. Ya bin hep arayacağım burada. Ya, yani yaklaşık ya bin beş yüz hep falan çıkarmayı düşünüyorum. Ya tılsım gelse olmaz, gelmez. Yine ya kor attı. Tamam. Buna da razıyız. Yapacak bir şeyimiz yok. Ya bin hep burada arayacağım ben. Bakayım ne çıkaracağız da. Ejderha Alevi. Bu ya gelmese de olur kardeşim.
Ha. Kor atacak galiba. Bol bol ben anlamadım. Normal yirmi beş tane ya kor alsam daha güzeldi. O nazar tılsımı altmış gün ama gelmez kardeşim. Bir <laughs> yirmi o vermedi. Ya bunlar ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Paralı asker şifa diyor. Hiçbir fikrim yok kardeşim. Dediğim gibi ya çekilişimizi pazar gününe ben ertelemiş ya bulunmaktayım. Çalışıyoruz arkadaşlar şimdi niye abi falan çart çurt demeyin. Ya Discord ve kanalım var. Mesela şey sayfamız var. Ya oradan zaten ya duyuruyorum ben. Ya bu videonun altında yorum bölümünde zaten ben size ya davet atarım. Siz oradan ya gelirsiniz. Bu neymiş? Ya kahverengi kit kutusu. Manu gelsin. Çok güzel oldu. Bir aylık Manu'muz var. Çok sevindim. Ya ejderimiz vardı. Manu'yu şimdi ya açarız ya kullanırız ya bize zaten ya Manu lazım. Ya daha önce vardı ya benim hesap zaten bir kere arkadaşlar soyuldu. Yani bunu bilmiyoruz. Bir demirci çıktı çok güzel. Ya biraz da ne satabileceğimiz ya biraz bir malzeme verse ya çok güzel olacak. Ya P T Sun'la bu ne? Ritüel taşı da olabilir. İnşallah sen gelirsin. Ritüel taşı. Ya aura verme kardeşim bana ya. Arkadaşlar şunu ben bin üç yüz app'te falan veya bin app'te ya bırakırım. otuz günlük ver, ejderi ver. Heh. Hadi bakayım sen buradan yak. Samarra bin beş yüz yirmi hareket ticareti yapılamaz. Ya bineğimiz Allah'a şükür şu an nereden baksan yetmiş beş seksen günlük ya bineğimiz var. Yine mi ejder kardeşim? Ben de zaten bineğimiz bizim var. Ne attı? Kor ender attı. Ya inşallah güzel bir şey çıkartırız. Ben sizlerle beraber bir bakarız. Bu neymiş? Antika. İnşallah sen çıkarsın. Gel yavrum. Hadi tek demirci attı. Ya güzel ya satacağımız şeyler çıkmaya başladı. Ben arkadaşlar bir de bizim ya mavçeli artı yediye bastım. Ya çok güzel oldu. Hiçbir zararımız yok. Çok güzel. Ya çok işimize yarayacak. Ne isteyin Efsun'a verdi. Pardon, artırma kağıt. Ya güzel. Ya mavi çeliğimizde zaten bizim ya Efsun'umuz var. Ben buna yedi Efsun'u altıncı Efsun'u bu denedim ama ya gelmedi. beş yüz on saat on günlük geldi. Güzel. Ya kullanırız arkadaşlar. Dursun ya pek bir zararı yok. bin epe kadar ben bunu harcayayım. Tamam mı?
Siz de bak ya izleyin. Gel kardeşim videomuza bol bol yorum atın. İşte ne yapalım ne edelim. Siz söyleyin. Ben hani ya artık zaten ya farm videolarını çektik. Daha yapabileceğimiz bir şey yok. Ya artık Demere, Razador tarzı onları deneyeceğiz bakalım. Ya on beş günlük bak nazar tılsımı var. Versene bize ya. Ya millete tekte atar bunu, bize gelince kardeşim. Oo bak şu gelsin ya. Bu neymiş? Ya kahverengi kedi kutusu bir aylık. Hadi. Of. Ben buna bakacağım. Bu neymiş? İki kat yank düşme kahverengi yolda tüm ay kırmızı san ekmos mouse. yüzde elli yani ya güzel. X P yüzde elli mi diyor? yüz uf yüzde yüz elliymiş kardeşim. Çok güzel oldu. Güzel bir kâra geçtik. Ya demircimiz var. Ya tılsım lazım bize arkadaşlar. Süs taşı on saat ya tecrübe yüzüğü verdi. Güzel. Güzel. Ya da ben ya beş yüz epe kadar çevireyim. Madem ya çıkmışız. Bir kere bak kardeşim. Pet Efsun'la ver bize. Heh, ver. Ver. Pet Efsun'la ver. Abi ya. Abi ya. E tamam bana ya tecrübe yüzüğü ver, <laughs> verme kardeşim ya. Bir kere kar edemedik. Gerçi ve kârdayız. üç bin epe göre güzel bir kar diyebiliriz. Ne geldi? beş yüz avro. Ben bundan, bu bende vardı, ben bunu ya pazara attım ama satılmadı. Bak çok güzel. otuz altmış. Çift taraflı nazar tılsım var. Çık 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 çık. La süs taşına ben ne yapayım ya? Arkadaşlar son üç yüz hep falan harcayacağım. Daha var yok harcamam ya. Ya hep bize lazım. Ya da aura gelecek. Biz onu bekliyoruz sözde. Efsun nesnesi artı. Bu da sadece bir ve bonus için geçerli. Ha, İstersen değiştirebiliyorsun, istersen değiştiremiyorsun. Çok güzel. Tamam. Ya güzel şeyler attı bakayım ya simya bir denemesi yaparız sizlerle. Yine bunu atarsan sevinirim. Ya artırma da olur. Çok güzel. Çok güzel kardeşim. Yine bunu atarsan ya kahverengi <laughs> kedi kutusunu sevinirim. Ver, ver antikayı ver. Aura verme bana ya. Ya bu kaçıncı verişin kardeşim ya.
Ya arkadaşlar biz yine bekardayız. Oo. P T Sun'la Jubilee'yi bununla mı yapsak acaba? Ya. Ver demirciyi ver bari. Tamam. Ya dört tane falan ya demirci atmış olması lazım. Ya gördüğüm kadarıyla. Ya inşallah bu dört tane atmıştır. P T Sun'la ya otuz günlük şeyi var. Ya tecrübe yüzüğü verme kardeşim ya. Ya bana o kadar lazım değil ki bu. Tamam. Lazım olduğu zaman çıkmaz. Antika çıkarsa kor. Sevinirim. Belki çığlık bile atabilirim. <laughs> Çığlık atmaya gerek yok. Ya antika çıkardı. Yakut eğer ya çıkartırsa çok güzel olacak. Ben ya bu videonun sonunda arkadaşlar size sizin söz verdiğim gibi ya, app'lerinizi alacağım. Ya pazar günü ya büyük bir ihtimal bunun ya duyur şeyini yaparım ya duyurusunu. Cumartesi ya çalışacağım. Malum yarın ve yarından sonra mecbur. P T Sun'la var. Bir yandan Nazar Tılsım var. İnşallah Nazar Tılsım ver. Tamam ya kord olur. Ender geldi. Hadi bir, ya bir tur daha çevireceğim. Bu da sizin için daha çevirmem maalesef. P T Sun'la ver, tamam mı? Biz buradan kaçalım abi. Nerede? Ver demirci ver bari. E, çok güzel oldu. Yaklaşık dört beş sene yedi sekiz sene olmuştur yani şu demirci. Bir, ya birer ondan satsak güzel bir karımız olur. Ver şu tılsım ver artık, gözünü seveyim. Ne kadar hep kaldı? dört yüz otuz yedi. Hadi son kez çevirelim. Son. Daha çevirmem. Ya bak çift aldı, bak tılsım var kardeşim. Bir tılsım at bana ya, gözünü seveyim. Bu ne? Efsun S S artı. Tamam olsun, yapacak bir şey yok. Can sağlığı abi gerisi. Ben dediğim gibi arkadaşlar ne yapacaktık? Ya premium dükkan almamız lazım. Aslında ya premium dükkanı biz her türlü alırız. Yanlış yere girdik. Ben şimdi ya mantıken ve çarkı çevirmek bu daha mantıklı. Ya beş dakikası daha var. Belki ya tılsım çıkar. Bir şey daha çıkar. Deneyelim şansımızı. En, Ender ver. Of. Kardeşim bana ya hızlandırıcı falan lazım değil. Bir adet P T Sun'u istiyoruz kardeşim. Veya tılsım. Tamam mı? Dön. Tamam. Dur.
Demirci ver. Tamam güzel abi ya. Ya demircileri satsak en azından bir sekiz dokuz won geliri var gibi. P T F'suna bak burada. Ver şunu bana. Ver çıkayım. Yağma kartı olur. Ya süs taşını ben ne yapacağım abi ya? Süs taşı bize göre bir şey değil kardeşim ya. Neyse sağlık olsun. Aa bak. P T F'sunu bak arkadaşlar gösteriyor, bize vermiyor. Başkalarına tak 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 veriyor. Tecrübe yüzü. Ne verdi? Antika kor güzel. Ya kor yaparız belki, bir yakut çıkarsa güzel bir karımız olur. Manu verirsen daha çok sevinirim. Ama vermeyeceğin için sıkıntı yok. Bu ne? Soylu verdi. Güzel. Ne kadar hep kaldı? kırk yedi. Bununla da ya premium dükkan çekelim. Kişisel premium dükkan. Bir tane çekelim. on iki saat. Bir tane daha alalım abi. üç gün çok güzel oldu. Yani şimdi bakayım neler çıkmış, bir onlara bakalım. Ya şu korları çekeceğim. Ondan sonra şu demircileri çekeriz. Ver koru. Ya antika. Süs taşını çekmeyeceğim abi. Ya süs taşı ne işe yarıyor? Hiçbir fikrim yok. Ya Gaia Maya bir şey diyor ama ya anlayan arkadaşlar varsa yorumdan ya belirtsin. Discord'umuz var ya bekleriz. Ya Ender iki tane oldu. Demirci iki, üç, dört, beş, altı, altı tane bu demirci var benim gördüğüm. Şu korları bir çekeyim ben. Antika güzel. Bunlar ya satılıyor mu ki acaba? Ya bir bakarız, deneriz. Satılırsa ya çok güzel. Ben arkadaşlar şimdi her hafta düzenli, tamam mı? üç arkadaşımıza ellişer hep vermeye bu devam edeceğiz. Bir yerden bir şey olmazsa. Ya biz eğer ya kazanırsak siz de kazanacağınız sıkıntı yok ki. Hep beraber ya kazanalım. Siz gelin abi videoyu izleyin. İçerik önerin bana, ben çekmeye çalışayım. Bakalım neler yapacağız, nerelere geleceğiz. Bu hep sizler sayesinde olacak bir şey. Desteklerinizi ya bekliyorum. Bakayım ya abi, ya koru biraz fazla atmış gibi.
Ya monumuz var. Monum vardı benim zaten çarımda. Abi adam nasıl soyduysa çarı zaten ben hiçbir fikrim yok. Allah'tan o zaman ya çok sağlam bir şey değildi çar. Ya yine şu an nereden baksak yirmi yirmi beş wonluk malzeme var. Zaten şu mavi çeliği satsan on dört on beş won. Ya artı sekiz kırk iki ortalama zehirimiz var. Ya bunu satsan zaten on won'dan fazla. Yani yirmi iki yirmi üç won. Ya ayrıyetten rüzgarlı item falan var. Onlar da var. Ender zaten çok atmış gibime geldi. Bakayım ya başka çekeceğim ne var burada? Abi şu, şu kalsın. İki kat yang düşme falan diyor. Ya bin beş yüz S P veriyor. Ya set bonus olursa ya beceri hasarı yüzde yüz elli ya X P büyüye yakın yakın dövüş. Ne diyor? Kahverengi. Hmm, güzel. Monumuz çıktı. Yağma kartımız var. Ateş runu falan. Güzel ya kar ettik diye ya düşünüyorum. Neyse markete ben gireyim. altı tane bu demirci atmış. Efsun nesnesi bir tane. Efsun nesnesi artılı iki tane. Artırma kağıdı üç tane. Ya ayrıyetten dört tane soylu. iki tane antika. Bir tane de ya ender var. Ben şöyle ya bilgiyi açayım. E, hep beraber bakalım. İlk soyludan başlayalım. Elmas, safir, işlenmiş. Ender bak. Ender elmas attı. Yontulmuş safir, işlenmiş elmas. Tak bir daha vurdum. Yontulmuş ejderha on x. Antika deniyoruz. Yakut attı. Çok güzel. Bir yakut daha gelirse yakut denememiz var. Yeşim attı. Güzel. Ender açacağız. Ender on x. Ender yeşim. Ben bir de arkadaşlar kendim video dışında kuşak bastım. on dokuz demiş kuşağımız oldu. Abi zaten bak ne yaparsak video dışında her şey geçiyor tak diye. Hiç yani şeye zorlanmadan bizi ya rahatlatıyor ama video içinde ne hikmetse geçmiyor abi. Ben bakayım şu demircilere bakacağım. Şu peti gönder. Demircinin ticareti yok. <laughs> Neyse. Ya bu kendimiz şey yaparız ya kullanırız. Hiç sıkıntı yok. Elmas'tan iki tane var. Yakut. Oo kardeşim çok güzel. Bunu ya dört nokta yetmiş won ya piyasası şu an. Biz de o civardan atarız. Bir tane yeşim geçmiş. Oo bak yeşim denememiz var. Geçti yeşimleri birer buçuk won'dan satsak üç won, yedi, yedi buçuk won falan ya burada bir karımız var.
Mitsi bakayım. Mitsi bir şeyimiz yok. Efsanevi bakalım. Efsanevi yok. Antika. Yeşim var iki tane. Bir tane el şey yakut. Elmas aslında deneyebiliriz. Tak of arkadaşlar <laughs> bugün çok güzel bir kârdayız. on won şu an güzel bir net net karımız var ya on won. Bakalım yeşim safir safir gel, ee, buna gelmiş. Granamız yok. on x'imiz iki tane var. Oo güzel bir on x çıkarsa güzel bir karla videoyu sonlandırırız. Neyse çıkmadı, sağlık olsun. Dediğim gibi arkadaşlar pazar günü videomuz gelecek. Pazar günü size ben bildirmiş olurum. Nasıl oldu, ya kimlere çıktı falan. Videoyu izleyip kardeşim bak iyi izleyin, tamam, belki app kodu olabilir ekranda. Herhangi bir yerden çıkar, tamam mı? İyi izleyin diye dikkatli izleyin. İleri sarmayın. İnşallah ya eğlenirsiniz. Ben eğlendim bunu çekerken. Ya güzel bir karımız oldu. on iki on üç won bir karımız var. Güzel kar. Bir dahaki videoda artık çekilişi açıklarız. Söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi Ramazanlar kardeşim. Görüşmek üzere.